Yeni Opel Grandland Türkiye'de satışa sunuldu. Elektrikli ve hibrit olmak üzere iki motor seçeneğiyle ve 1 milyon 800 binden başlayan fiyatlarla satışa sunulan yeni Grandland'i gelin isterseniz yakından tanıyalım. 50 binin üzerinde LED hücresiyle yüksek çözünürlüklü homojen bir ışık dağılımı araçta bulunuyor. Cesur ve yalın bir tasarıma sahip olan yeni Grandland'in elektrikli versiyonunda ise 20 inç alaşımlı jantlar standart. Bagaj kapağında zarif bir baskı şeklinde işlenmiş olan Grandland ismi markanın çevreci inovasyon yaklaşımının bir göstergesi. 16 inç bilgi ekranı, yüksek ve orta konsol, modern ve sportif bir atmosfer yaratırken 10 inçlik sürücü ekranı da gayet başarılı. Opel'in ödüllü ergonomik AGR koltukları sürüş konforunu bir üst seviyeye taşıyor. Çevreci Opel'in araç içindeki tüm koltuk döşemeleri %100 geri dönüşmüş malzemeden yapılmıştır. Bagaj ise 550 litre bir bagaj hacmi sunuluyor. 73 kWh net kapasite, batarya ile birlikte yaklaşık 504 kilometre menzil sunuluyor. Ayrıca şehir içi menzili ise 613 kilometre. Elektrikli motor 210 beygir, yani 157 kW güç ve 345 Nm tork üreten bir elektrikli motoru var. Yeni Grandland elektrikli de hızlı şarj istasyonunda bataryasını 20'den %80'e yaklaşık 29 dakikada doldurabiliyorsun.